Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tavuk saç kavurması, tavuk kalçasından saç kavurması yapacağım. Şöyle 6 adet tavuk kalçasını aldım. İçerisindeki kemikleri çıkarttım şöyle şu şekil. Hepsini bol suda yıkadım ve şimdi yapılışına geçiyorum. Saç tavamı şöyle granit saç tavamı ocağın üzerine koydum. Ve yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Biraz ısınmasını bekliyorum. Biraz ısındıktan sonra şöyle içine etleri diziyorum. Şöyle biraz kızarmasını bekliyorum. Şimdi sebzelerini doğruyorum. 2 adet kapya biber, bir tane kırmızı, sarı biber, 2-3 tane sivri biber ve hepsini doğruyorum. Bütün biberleri şu şekil doğruyorum. Şöyle tekrar yeşil biberleri de doğruyorum. Bol biberli biraz yapıyorum. Şöyle 2 diş sarımsağım var. Soydum ve 2 diş sarımsağı da şöyle bıçakla biraz doğruyorum. Şimdi domatesi doğruyorum. Şöyle 2 tane orta boy domatesi yıkadım ve soydum. Şöyle ortalarını alıyorum. Şu şekil doğruyorum.
Domatesi de doğradım, kenara alıyorum. Şöyle etler biraz piştikten sonra tekrar şu şekil çeviriyorum. Çevire çevire birazcık kızartıyorum. Bakın şöyle tavuk kalçalarını birazcık kızarttıktan sonra alıyorum. Bakın biraz kızarttıktan sonra şöyle bıçakla hepsini tekrar doğruyorum. Tavuk etlerini hepsini bu şekil doğruyorum. Bakın bütün etleri doğradım ve tekrar kızartıyorum. Bakın aynı tavanın içine 2 tane sarımsağı doğramıştım. Ekliyorum. Şöyle birazcık kızartıyorum. Tekrar doğramış olduğum eti üzerine boşaltıyorum. Etle beraber kavuruyorum. Eti biraz kavurduktan sonra şimdi üzerine bir tatlı kaşığı silme tuzu ekliyorum. Bir çay kaşığı kekik ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Ve birazcık da karabiber ekliyorum. Tane karabiber.
Şöyle baharatını ekledim. Tekrar birazcık kavurdum. Şimdi doğramış olduğum biberleri üzerine boşaltıyorum. Tekrar kavuruyorum. Biberi ekledim ve biraz daha kavurdum. Şimdi doğramış olduğum domatesleri ekliyorum. Tekrar biraz daha pişiriyorum. Gerçekten öyle mis gibi kokuyor. Çok güzel görünüyor. Çok güzel olmuş. Evet, bir iki taşım daha kaynatacağım ve ocağı kapatacağım. Bakın domatesi ekledim ve biraz daha pişirdim. Gerçekten o kadar bir güzel oldu ki anlatamam. Mis gibi oldu. Şimdi ocağı kapatıyorum. Bakın kıvamı, ölçüsü çok güzel oldu. Öğrencilerin yapabileceği, herkesin yapabileceği kolay bir tarif. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Videomu paylaşırsanız, sonuna kadar izlerseniz desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.